Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makarna ile çok güzel bir börek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım hep birlikte bakalım. Tencerenin içerisine 3 su bardağı sıcak su ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kaynayan suyun içerisine 3 su bardağı makarna ekleyelim. Karıştırıp pişmeye bırakalım. Kontrol ettim, makarna pişmiş, süzmeye alalım. Makarnamı bir tabağın içerisine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim, soğumaya bıraktım. Sosu için 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. Tel çırpıcıyla karıştıralım. Tel çırpıcıyı çıkardıktan sonra üzerine küçük bir kase ince kıyılmış maydanoz ekleyelim. 200 gram beyaz peynir de içerisine alıp kaşıkla küçük parçalar haline getirelim. Soğuyan makarnayı sosun içerisine alalım. Karıştırıp kenara alalım. Bu güzel tarif için 2 adet yufkaya ihtiyacımız var. Yufkanın bir tanesini tüm olarak kullanacağız. Diğerini parçalar haline getireceğiz. Ben yufkamı 4 eşit parçaya böldüm. Bu videoda ilk defa tesadüfen de karşılaşıyorsak yorumlar kısmına beni nereden izlediğinizi, öneri ve görüşlerinizi de benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz.
Böreği hazırlayacağım tavayı güzelce tereyağıyla her tarafını yağladım. Bir adet yufkayı böyle büzüştürerek tavanın içerisine alıyorum. Fazlalıklarını kenardan sarkıtıyorum. Burada çeyrek çay bardağı sıvı yağ, çeyrek çay bardağı su karışımı var. Yufkaların üzerine bundan sürüyorum. Hemen bölmüş olduğum yufka parçasını bu şekilde büzüştürerek tavanın içerisine yerleştiriyorum. Karışımdan sürüyorum. Evet, burası orta kısmı, iki parça yufkayı yerleştirdikten sonraki bölüm. Hemen hazırlamış olduğumuz makarnalı sosu tavanın içerisine alıyoruz. Kaşıkla her tarafını düzelterek eşitliyoruz. Evet, bir avuç kadar da kaşar peynir rendesi vardı. Onu üzerine ekledim. Orayı çekmemişim. Hemen tekrar 2 adet kalan parça yufkamı da bu şekilde tavanın içerisine yerleştirerek sıvı yağ karışımından sürüyorum. Kenar kısımlarını bu şekilde kapatalım. Şöyle büzüştürerek, toparlayarak kapatırsak daha kolay olacaktır. Üzerine de sıvı yağ karışımımızdan sürdükten sonra ocağa pişmeye gidiyoruz.
Ocağın altı kısıkta üzerini kapakla kapatıp ara ara çevirerek pişiriyoruz. Şöyle bir de kontrol edelim, pişmiş mi? Evet, pişmiş. Bir servis tabağıyla ters çevirelim. Evet, çok güzel bir şekilde pişmiş. Biraz öbür uç kısmı, diğer uç kısmı birazcık fazla pişmiş. Demek ki bu yüzünü kızartırken biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Tavanın altı kısıkta bu şekilde pişirelim. Spatula ile bu kenar kısımlarını da bastırırsak şekli daha güzel çıkacaktır. Ara ara bu şekilde yine çevirerek pişirdim. Güzelce kızarmış. Servis tabağına alalım. Evet, bu da diğer tarafı. Burası da gayet güzel pişirdim. Daha dikkatli oldum. Evet, hemen bir dilim kesip şöyle iç dokusunda nasıl gözüktüğünü sizlere göstermek istiyorum. Su böreği tadında güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Şöyle kameraya doğru çevirip sizlere de iç dokusunun nasıl gözüktüğünü gösteriyorum. Hemen şöyle bir tadına da bakalım nasıl olmuş böreğimiz. Daha sonra vedalaşalım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket eksik olmasın. Yeni videolarda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hemen tadına da baktım. Gerçekten su böreği tadında çok güzel bir börek olmuş. Hoşça kalın.